Değerli takipçilerim, sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Acısıyla, tatlısıyla, güzellikleriyle 2022 yılını geride bıraktık ve 2023 yılında sizlerle yine birlikteyiz. Umuyoruz ki 2022 yılında yaşadığımız sağlık sorunları, maddi sıkıntılar, aşk ve evlilik hayatında yaşadığımız sorunlar hepsi geride kalmış olsun. Ve 2023 yılında sağlıkla, aşkla, parayla, mutlulukla tüm güzel günler birbirini kovalasın. Yürekten bu güzel dileklerle videomu izleyen herkes için temennilerde buluyorum. Herkes mutlu olsun, herkes sağlıklı olsun. Bugün sizlerle 2023 yılının ilk dolunayını konuşacağız. Yine önemli bir dolunay, etkilerini daha çok kadersel hissedeceğimiz bir dolunay olacaktır. 6 Ocağı 7 Ocağı bağlayan gece Yengeç Burcu'nun 16 derecesinde Sirius yıldızının da etkisinde dolunay gerçekleşecek. Sabit yıldızlarla etkilenen dolunaylarda daha çok kadersel etkiler alırız. Ülkemizin birinci evinde de gerçekleşecek olan dolunay Plüto etkilerini de taşıyor üzerinde. Bu dolunay ile birlikte ülkemiz içinde önemli değişimlerin, dönüşümlerin yaşandığını göreceğiz. Birçok olaya şahit olacağız. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında sistem olarak da ülke çapında birçok değişiklik yaşayacağız. Eski sistemin artık kapanacağı, yeni sisteme doğru yol alacağımızın sinyallerini de bu dolunay zamanında alacağımız da gözükmektedir. Sevgili dostlar, birçoğumuz geçmişte kalan konuları tekrar açarak onları artık sonuca bağlamak için içimizden gelen dürtülerle hareket edeceğiz. Bu yönde hareket ettiğimizde Mars'ın da retro olmasının etkileriyle birlikte güzel bir de açı oluşuyor. Bu konularda gökyüzünden destekleri de alarak belki de üstünü örttüğümüz konuları tekrar gündeme getirerek o konuları neticelendireceğiz, sonuca bağlayacağız ama burada ince bir nokta var. Bu tür girişimlerde bulunduğunuz zaman doğru zaman çok iyi ayarlamanız lazım. Karşınızdaki kişinin de ya da kişilerin o anki psikolojik durumuna göre hareket eder ve bu konuları o şekilde açarsanız daha çok desteklenir, amacınıza daha kolay ulaşabilirsiniz. Artık hepinizin bildiği gibi dolunay bir kapanış, bir tamamlanmanın zamanı olur. Bir şey olmaz ise hayatınızda kadersel bir dönüşümle adım atacaksınızdır. Yani bu dönem olmazların olduğu bir zaman olacaktır. Ama bu değişime ve dönüşüme geçmek için geçmişte size yük olan konuları mutlaka neticelendirmeniz, kapatmanız gerekiyor.
bir sonuca ulaştırmalısınız. Bu girişimlerde bulunduktan sonra hepinizin hayatında kadersel değişimlerin başladığını göreceksiniz. Bazılarınızın uyku problemleri olabilir. Bunları yaşayabilirler bu dönem içerisinde. Ya da vücudunuzda ödem yapması, şişkinlik gibi rahatsızlıklar da hissedebilirsiniz tabii ki. Bu dolunayın etkisiyle olan etkilerde. Dolunay bittikten sonra uyku düzeniniz, vücudunuzdaki ödem de ortadan kalkacak ve uyku düzeniniz düzene girecektir. Bu dönemde tabii ki Merkür Retrosu da devam etmekte. Merkür Retrosu'nun etkileriyle geçmişte yaşadığınız olaylar ya da geçmişte hayatınızda olan kişiler tekrar gündeminize gelebilir. O kişilerle karşılaşabilirsiniz, onlardan haberler alabilirsiniz. Geçmişte unuttuğunuz konular gündeminizde tekrar tekrar açılır. İşte bu konularla ilgili nihai kararı vermek mecburiyetinde gözüküyorsunuz. Bu dolunayın etkileri üzerimize bu şekilde gözükecektir. Bu dönemde ayrıca Uranüs'ün Kuzey Ay düğümünde de desteği var. Uranüs Kuzey Ay düğümü 7. evde bu dönem oluyor ki geçmişte alakalı konularda ani durumlarla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir durum karşısında paniklemeyiniz. Kararlı ve istikrarlı bir şekilde içinizden geleni tam neticeye ulaştırmak, tam sonuca ulaştırmak yönünde hareket ederseniz yeni başlangıçlara, yeni kadersel değişimlerin desteğini, güzelliklerine de adım atmış olabilirsiniz. Bazılarınız tamamen bitirmediği bir ilişkiyi ama arada soğukluk vardır, bitmemiştir o ilişki, uzaklaşma vardır. İşte bu ilişkinin tekrar gündeme geldiğini görebileceklerdir. Bu eski sevgiliniz olabilir, eski iş yaptığınız kişiler ya da iş ortaklarınız da olabilir. Bunlarla ilgili bir anda bakmışsınız ki verdiğiniz mantıklı duygusallığın dışında kararlarla tekrar onlarla diyaloğunuzu düzeltip eski üstünü örtüp yeni bir sayfa açabilirsiniz. Biraz önce dediğim gibi burada en önemli şey sizin tavrınız, zamanlamanız çok önemli ve duygularla değil mantıklı hareket etmeniz gerekiyor. Ay Yengeç Burcu'nda tabii ki bizim duygularımızı daha çok etkiliyor. Hepimiz kendimizi daha bir anaç, daha bir kollayıcı, koruyucu hissedebiliriz. Özellikle de ülkemiz açısından birbirimize daha çok sahip çıkma, toplumsal konularda destekleme, artık köklü bir sahiplenin adımlarını atabiliriz. Bireysel olarak da çevremizdeki kişilere karşı daha koruyucu, daha şefkatli, daha hoşgörülü, daha yardımsever olduğunuzu göreceksiniz zaten. Şimdi yükselen burcunuza göre alacağınız etkilerden bahsetmek istiyorum. Ben burçlara göre anlatırken sizler de beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen Koç burcu ile başlayalım.
Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar merhaba. 7 Ocak'ta Yengeç Burcu'nun 16 derecesinde meydana gelecek olan dolunay sizlerin 4. ev konularınızda etkili olacaktır. 4. ev aile, ev, toplumunuzu anlatan evimizdir. Öncelikle ailenizle alakalı, ailenizdeki anneniz, eşiniz, kız kardeşiniz, yani aile içindeki kadınlarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Bazılarınız bu dönem içerisinde yeni bir ev alabilirler, evlerini değiştirebilirler ya da evlerinde bir tadilatla uğraşabilirler. Bazılarınız ise eline toplu bir para gelecektir ama bu gelen parayı da bir gayrimenkul ya da toprak alımında kullanabilirseniz size getirisi ve bereketi çok daha fazla olacaktır. İş yerinizle alakalı ya da yaptığınız işle alakalı gündemleriniz olacak yine dolunay zamanı ama burada dediğim gibi duygusal değil, akılcı ve mantıklı, stratejik bir plan uygulayarak hareket etmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Böylelikle de sizi memnun edecek güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sevgili koçlar, videonun altına yorumlarınızı yazar ve beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Hepiniz sağlıcakla kalınız. Sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar merhaba. Yengeç burcunun 16 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizlerin 3. evinizde meydana gelecek. 3. ev konularınızla ilgili gündemleriniz olacak. Sosyal yaşamınız, zihninizdeki, beyninizdeki düşünceleriniz ve iletişiminizle alakalı etkiler göreceksiniz. Dolunay sizlere duygularınıza önem vermeyi, insanlara yaklaşımınıza daha duygusal davranmayı öğretecektir. Haberleşme trafiğinizde bir artış görebilirsiniz bu dolunay zamanı veya bugüne kadar iletişim kurmakta çekindiğiniz ya da iletişiminizi ötelediğiniz kişilerle iletişiminizde bir hareketlenme, bir hızlanmanın arttığında görmeniz mümkündür. Bazılarınızın seyahat planları olacak. Yine bu dolunay zamanına denk gelecektir bu seyahatler. Bugüne kadar yaşadığınız olaylar karşısında dersini almış olarak mantıklı hareket ederek ve bundan sonra kesin kararlar alarak hayatınızda uygulamaya geçebilirsiniz. Geçmişte içinize gömdüğünüz, kendinize dert ettiğiniz konuları artık mantık yoluyla çözerek, onları da dert etmekten, kendinize sıkıntı etmekten vazgeçerek onlarla barışık bir hayat sürmeyi tercih edebileceksiniz ve bunu öğreneceksiniz. Böylelikle bu şekilde davranmak sizi ruhsal ve psikolojik olarak da daha da rahatlatacaktır. Sevgili boğa burçları, umarım videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorum yazmayı da unutmazsınız. Hepiniz sağlıcakla kalınız.
Sevgili İkizler Burcu ve yükselen Burcu İkizler olanlar merhaba. Sizlerin ikinci evinizde meydana gelecek olan Yengeç Burcu'ndaki dolunay, ikinci ev konularınızda özellikle para ve değer birimlerinde ilgili konularda size gündemler getirecektir. Özellikle parasal konular gündeminizde olacak. Ödemeler, alacaklı olduğunuz paralar, bunlarla ilgili hesap kitap işleriyle dolunay zamanı bir hayli yoğun olarak geçecek gözüküyor. Bu dönem içerisinde para harcamalarınızı çok mantıklı ve akıllıca yapmalısınız. Keyfi harcamalardan, duygusal harcamalardan kendinizi korumalı ve bu tür harcamalara karşı da tedbirli ve dikkatli olmalısınız. Bu dönem içerisinde ayrıca size değer verenlere ve sizin değer verdiklerinizin arasında da ben kime ne yaptım, kim bana ne yaptı dercesine bir hesaplaşma, bir dengeleme düşüncesinde de olabilirsiniz. Bundan sonraki hayatınızda da kişileri ona göre kategorize ederek daha çok kendi aranızdaki diyaloğu ona göre ayarlayacaksınız. Ayrıca bu dönem sezgilerinizin de öne çıktığı bir dönemdir. Sezgilerle hareket etmeniz de size daha çok doğruyu bulmanıza yardımcı olacak. Kendi sezgilerinize güvenin. Umarım sağlıklı bir dolunay süreci geçirirsiniz. Sevgili dostlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sevgiyle kalınız. Sevgili Yengeç burçları ve yükselen burcu Yengeç olanlar merhaba. Sizlerin yükseleninizde meydana gelecek olan Yengeç burcu dolunayı kendinizle alakalı yaşamınızı ilgilendiren, duygularınızı ilgilendiren konularda artık bir farkındalık yaşayacaksınız. Ve bundan sonra kendiniz için neler yapmanız gerektiğine karar vererek bunları hayatınızda uygulamaya başlayacaksınız. Bugüne kadar hayatınızda kime ne yaptınız, iş ve kariyer hayatınızda ne kadar emek verdiniz ya da hakkınızı ya da çalışmalarınızın karşılığını tam alabildiniz mi? İşte bunlarla ilgili şimdi size geri dönüşler başlıyor. Hak ettiğiniz yere geleceksiniz. Maddi ve manevi kaynaklarınızda artış görebilirsiniz. Kadersel değişimlerin, dönüşümlerin ve ilahi adaletin yerini bulduğunu açık ve net şekilde göreceksiniz. Bu yengeç burçları için çok güzel bir süreç, dolunay süreci. Hayatınızda yeni bir başlangıç, yeni bir kadersel dönüşüme adım atabilirsiniz. Bundan sonra olacak kadersel değişimleri ilk sinyallerini de dolunay zamanında almaya başlayacaksınız. Fakat önünüze çıkacak fırsat ve teklifler karşısında duygusal değil, mantıklı hareket etmeyi hiçbir zaman aklınızdan çıkarmamalısınız. Sizlere sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Siz de beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın.
Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olanlar merhaba. Yengeç burcunda meydana gelecek olan dolunay sizlerin 12. evinizde gerçekleşecek. 12. eviniz hayallerinizi, bilinçaltınızı, kısıtlanmış olan iç duygularınızı anlatır. Gizli düşmanlıklardan da bahseder 12. ev. Dolunay zamanı size gizli düşmanlık yapan, sessizce planlar peşinde koşan birinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Artık maskeler düşecek. İlahi adaletin tecelli ettiği bir dönemdesiniz. Sizden saklanan sırlar, sizin arkanızdan çevrilen gizli planlar varsa bunların hepsi gün yüzüne gelecek. Ancak sizin burada duygusal davranarak fevri hareketlerde bulunmamak, mantıklı ve stratejik hareketle düşmanlarınızı alt etmeniz gerekiyor. Sizin için bu daha iyi olacaktır. Siz aslan burçları zaten zekisinizdir. Zekanızla pratik çözümler bularak değişik alternatif yollarla onlardan gelecek zararları ve sıkıntıları da önleyebilirsiniz. Dolunay süreci içerisinde dostunuzu düşmanınızı daha net ayırabileceksiniz. Ayrıca bu dönem içerisinde sağlığınızı ihmal etmeyiniz. Dolunay süresi daha önce yaptığınız, bir geçirdiğiniz rahatsızlıklar varsa onlarla ilgili tekrar gündeme gelebilir. Buralarda dikkatli olun. Daha önce yaptığınız hatalarınızla da yüzleşeceğiniz bir zamandır bu dolunay zamanı. Birçok hatanızı fark edip artık bu hataları hayatınızda yapmama kararı alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsınız diye umut ediyorum. Görüşünceye kadar sağlıcakla kalınız. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar merhaba. Yengeç Burcu'nun 16 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizlerin 11. ev konularınızda sizi aydınlatacak. 11. ev dostlukları, akıl ve umutlar evinizdir. Bu konuları anlatır. 5-11 aksınız hareketli gözüküyor. Kendi dünyanızda küçük umutlarınızı, hayallerinizin üzerinde bir denge sağlamanız gerekiyor. Aşk hayatınızda yaşadığınız karmaşık ya da sizin tarafınızdan gelen gerginliklere artık fark ederek bunları tamir etme, onarma zamanınız olarak daha dingin bir ilişki devamı görebilirsiniz. Geçmişte bıraktığınız bir ilişkiden de tekrar bir başlangıç yapma isteği gelebilir. Böyle bir başlangıç da yapabilirsiniz aradaki problemleri çözerek. Önünüze daha aydınlık yolların açıldığını görebilirsiniz. Dolunay sürecinde ani bir haber gelebilir veya ani bir yolculuk seyahati kararı da alabilirsiniz. Sizlere güzel bir dolunay süreci diler. Videonun altına da beğeni ve yorumlarınızı yapmanızı beklerim. Sevgiyle kalın.
Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar merhaba. Yengeç burcunun 16 derecesindeki dolunay sizlerin 10. evinizde tam tepe noktanızda meydana gelecek. 10. ev toplumsal statünüzü, mesleki duruşunuzu anlatır. Bu konularla ilgili dolunay sizi aydınlatacaktır. Geçmişte bıraktığınız konularla yüzleşebilirsiniz. Oradaki hatalarınızı, eksikliklerinizi görerek bundan sonra onları tekrarlamama kararı alırsınız. İş ve kariyer hayatınızda da gelecekle ilgili planlarınızda stratejik hesaplar yaparak daha emin adımlarla hareket etmelisiniz bu dolunay zamanı. Ayrıca dolunay zamanında maddi ve manevi konularda da beklemediğiniz kişilerden, beklemediğiniz yerlerden size destekler gelecektir. Sizin hayata olan motivasyonunuzu da bu destekler daha çok arttıracak. Eşinizle, iş ortağınızla, iş yaptığınız kişilerle aranızdaki diyaloğun daha da sıcak, daha samimi olduğunu görebilirsiniz. Umarım güzel bir dolunay süreci geçirirsiniz. Videonun altına yorumlarınızı görürsem çok sevinirim. Sevgiyle kalınız. Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar merhaba. Yengeç burcunun 16 derecesinde meydana gelecek olan dolunay sizlerin 9. evinizde gerçekleşecek. 9. eviniz din, felsefe, yüksek eğitim, akademik ve hukuksal konularla birlikte uzak yolculukları da anlatır. Uzun süren bir hukuksal davanız varsa bu konuda dolunay zamanı bir aydınlanma yaşayacaksınızdır. Bir neticelenmeye varma ya da güzel bir haber de alabilirsiniz. Uzaklarda yaşayan yakınlarınız varsa sizlere onlardan haberler gelebilir. Onlarla irtibatınızda artış görebilirsiniz. Dolunay zamanı evliliğiniz, iş ortaklığınız ya da aşk ilişkinizde bazı sorunlar varsa gündeminizde, işte bunları da oturup konuşarak çözüme kavuşturacağınız güzel bir zaman dilimi olacaktır sizler için. Sorunların çözülmesinde eşinizin, partnerinizin ya da iş ortağınızın, iş arkadaşınızın da güzel desteklerini göreceksiniz. Sizler için güzel, aydınlatıcı bir dolunay süreci olacak gözüküyor. Sizler de videonun altına beğeni ve yorumlarınızı yazarsanız ben de bundan çok mutlu olurum. Sizlere keyifli bir dolunay süreci diliyorum. Sevgiyle kalın. Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar merhaba. Yengeç burcunun 16 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizlerin 9. evinizde meydana gelecek. 2-8 aksınız burada harekete geçiyor. Bütçe hesaplaması, ortak geliriniz üzerinde yoğunlaştığınız bir zaman dilimi olacaktır. Gelir gider hesaplaması yine bu dönem zarfında sizi bir hayli meşgul edecek gözüküyor.
Bazılarınızın gelirlerindeki yetmezliği yeni bir iş teklifi alarak, yeni bir iş fırsatı yakalayarak karşılarına gelir artışının geldiğini görecekler. Bütçelerinde bir rahatlamayı da bu şekilde görebilirler. Ayrıca bu dönem içerisinde sağlığınıza biraz daha özen göstermeniz gerekir. Süregelen bir rahatsızlığı olan yay burçları, rutin kontrollerinizi ihmal etmeyiniz. Yeni bir tedavi, yeni bir doktor bularak tedavide ilerlemeyi ve sağlığınıza daha çabuk kavuşma imkanını da yine bu dolunay zamanında görebilirsiniz. Umarım güzel bir dolunay süreci olur sizler için. Videonun altına yorumlarınızı yazar ve beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hepinize güzel, mutlu bir dolunay süreci diliyorum. Sevgiyle kalın. Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar merhaba. Yengeç burcunda meydana gelecek olan dolunay sizlerin 7. evinizde gerçekleşecek. 7. ev sevgi, evlilik, ortaklık, denge evinizdir. Dolunay zamanı 1-7 aksınızda tetiklenmiş oluyor. İyi gitmeyen bir ilişki, iyi gitmeyen bir evlilik ya da iyi gitmeyen bir ortaklığınız varsa dolunay zamanı bunlarda bir bitiş, bir kopuş, bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Ya da aranızda olan problemleri bir türlü çözüme ulaştıramıyorsanız bunları karşılıklı oturarak, görüşerek bir çözüme ulaştırmanız gibi etkileri de olabilir. Bu şekilde de çalışır. O çözümle odaklı görüşmelerde duygusal değil de mantıksal olarak hareket ederseniz neticeye varmanız sizin için çok daha kolay olacaktır. Duygular etkili olursa ve çözümden ziyade daha çok gerginliklere neden olur. Onun için mantığınızla hareket etmeye dikkat ediniz. Bekar olan oğlak burçları var ise aramızda yeni bir aşka adım atabilirsiniz sizler de ya da tutkulu bir aşkın içinde kendinizi aniden bulabilirsiniz. Umarım güzel bir dolunay süreci olur sizler için. Videonun altına yorumlarınızı yazar ve beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Sizlere mutlulukla geçireceğiniz bir dolunay süreci diliyorum. Sevgiyle kalın. Sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar, sizin 6. evinizde gerçekleşecek olan Yengeç burcundaki dolunay sizlerin 6-12 aksınızı hareketlendiriyor. Sağlık konularınız, günlük rutin işleriniz, çalışma hayatınızla ilgili etkiler gösterecektir. Bu dönem içerisinde öncelikle sağlığınıza çok dikkat etmelisiniz. Geçmişte geçirdiğiniz bir rahatsızlık varsa o tekrar tetiklenebilir ya da bu dönem içerisinde salgın hastalıkların yaygın olduğu bir zaman buradaki bulaşlara dikkatli olmalısınız. İş hayatınızda ya da günlük işlerinizle alakalı çözmeniz gereken, ötelediğiniz sorunlarınız olabilir. Bunları artık çözme zamanınız gelmiştir. Dolunay zamanı bunlar gündeminizde olacak gözüküyor.
Geçmişte kırgın olduğunuz kişiler ya da sizin kırgınlık yaşadığınız kişilerle yine bu dolunay zamanında birbirinize kırgınlıklarınızı dile getirebilirsiniz. Bunlar da gündeminize gelecektir bu dolunay zamanı. Ayrıca kendinize zaman ayırmanız gereken bir dönemdesiniz. Bundan böyle kendinize özen göstermelisiniz. Bu dönem sizin için hayatınıza yeni bir yön vermeniz için güzel destekler getirecektir. Bazılarınızın gündeminde ise taşınma, yer değişimi ya da ailevi konular olabilir. Uzun süredir aklınızda olan yer değişikliği, ev taşıma gibi konularınız dolunay zamanı daha çok tetiklenecektir ve birçoğunuz da yer değişikliğini yaşayabilirler. Karşınıza çıkabilecek olan krizler olabilir, sıkıntılar olabilir. Zekanızla hareket ederek çözüme ulaştırabilirsiniz. Umarım sizler için güzel bir dolunay süreci olur. Videonun altına yorumlar yazar ve beğen butonuna basınırsanız ben çok mutlu olurum. Hepiniz sevgiyle kalınız. Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar merhaba. Yengeç burcunun 16 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizlerin 5. ev konularınızda aydınlatacak sizi. 5. ev aşk hayatınızı, çocuklarınızı anlatır. Çocuklarınızla ilgili sorunlarınız, çözemediğiniz sıkıntılarınız varsa dolunay zamanı bunlar hepsi çözüme ulaşacaktır. Çocuklarınızdan olan sıkıntılar ortadan kalkacak. Bazı balık burçları ise bu dönemde çocuk sahibi olabilirler. Ya da bir çocuk sahibi olmak için köklü bir radikal karar da alabilirler. Aşk hayatınızda çok iyi gitmeyen bir aşk hayatınız varsa işte bu dönem içerisinde bu bitişle, ayrılıkla sonuçlanabilir. Bazılarınızın da geçmişte kalan eski partnerinden bir dönüş almaları mümkündür. Ama retro zamanı kesinlikle bu geri dönüşlere olumlu dönüşler yapmamalısınız. Böyle bir karar verecekseniz retroların bitmesini beklemekte fayda var. Çünkü retroda gelen retro bitince gider. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Kendinizle ilgili sorunlarınız, problemleriniz olabilir. İş ve aşk hayatınızla ilgili bunları yakın çevrenizden alacağınız fikirler ve desteklerle daha kolay çözüme götürebileceksiniz dolunay zamanı. Bu konularda sizi aydınlatacaktır dolunay ve destekleyecektir. Ben hepinize güzel bir dolunay süreci diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşünceye kadar hepiniz sağlıcakla kalınız.